Evet sevgili dostlar, Tuzluca T V mikrofonlarından sizlere sesleniyoruz ve ilk e, seslendirmemizi de Armoni Kafe'de yapıyoruz. E, hemen e, çekimlerimiz buradan e, devam edecek. Evet, şu anda içeriye geldik. Gerçekten nezih ve serin bir ortam. Armoni Kafe Tuzluca'mızın tam göbeğinde, gerek Iğdır'da, gerek e, Kars'ta, gerekse Erzurum'da misafirlerini burada kabul ediyorlar. Nezih bir ortama herkesi bekliyoruz. Evet, şu anda yanımızda e, kanat önderlerimizden Kemal Türkan, aynı zamanda büyük patron, Armoni Kafe'nin e, büyük patronlarından Kemal Türkan abimizle beraberiz. E, bakalım bizlere neler söyleyecek. Kemal abi hayırlı olsun. Tuzluca T V mikrofonları e, ilk kez e, sizinle konuşuyoruz.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Senin gibi aktif, şu anda Tuzla'da her konuda, her yerde bu tür şeylere müdahale edip de Tuzla'nın gündemine getirmen için bu konuda sana çok teşekkür ederim. Ee, Tuzla bizim için, senin için bir gurur verici bir onur kardeşimsin. Ee, bundan dolayı e, bu tür şeylerin de devamını temenni ediyorum. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Neler söylemek istersin? Armoni Kafe e, misafirlerimizi bekliyoruz değil mi?
Ee, evet, e, şimdi Armoni tabii biz Tuzla'da ilk olarak e, Armoni açtığımızda Tuzla'da gerçekten de yani böyle bir şey e, olması daha önce de yoktu. E, bizim normalde arkadaşlarımız hep e, gelen misafirlerimiz, öğretmen, memurdular. Ben de emekli bir memur olduğum halde burayı uygun gördüm. Dedim bundan sonra bizi gelen insanlarımız Iğdır'a gitmesinler. Ve biz de Tuzla'ya yakışır bir şekilde burayı açtık. Ee, şu anda gelen misafirlerimiz, memur arkadaşlar, biz memnunuz. Ee, sizler de gelmişsiniz, size de teşekkür ederim.
Tabii ki. Tabii ki e, misafirlerimiz de memnundur. E, gerek Iğdır'dan gerek e, Tuzluca'mız için e, neler söylemek istersiniz?
Vallahi Tuzla şu anda gelişmektedir. Ee, sağ olsun başta da belediye başkanımızla ilgili e, başkan da hizmetleri vardır. Şu anda e, bizim de e, yeni müdürümüz Sayın Pakizer Hanım da e, onda katkısı var. E, şu anda e, Tuzla artık eski Tuzla değil. Burada insanlarımız ev olsun, iş yerleri olsun her konuda güzel şeyler yapmaya e, çalışıyorlar. Baştan da belediye başkanımız. Bundan sonra da e, tüm halkımıza e, en iyisi neyse, layıkı neyse biz yapmaya, hizmet e, etmeye devam ediyoruz ve edeceğiz de.
Çok teşekkür ederim. Bol kazançtır. Bu e, müdürümüz de hayırlı olsun. Pakizer ablamız da gerçekten Iğdır'da kendini kanıtlamış bir müdürümüz olarak e, şu anda Tuzluca'mızda sizlere katkı sağlayacaktır.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Saygı, hürmet diyorum. Evet. E, ilginiz için, alakanız için de ayrıca çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Beyaz mikrofona da buradan el sallayalım. E, onun katkısından dolayı.
Bu başarınızın da devamını diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Armoni Kafe'de gezimiz devam ediyor ve e, Bu arada barista arkadaşımızla beraberiz. Sizi bir tanıyalım.
İsmim Nesim Can. Burada çalışıyorum. Baristayım. Öncelikle hoş geldiniz.
Şimdi tabii ki burada e, Armoni Kafe'ye e, has özgü kahvelerimiz de var. Bunları içtenlikle yapabiliyoruz değil mi? Talep var mı?
Tabii kahvelerimize e, kahve olarak sıcak günlere çok talep var. E, özellikle yaz geldiği için kokteyl ürünlerine çok talebimiz var. E, herkesi bekleriz. E, sıcak yaz günlerinde kokteyllerimiz var. Enerji dolu kokteyllerimiz var. E, Armonika her zaman diyoruz zirvenin ötesi nedir? Tüm misafirlerimizi buraya bekleriz.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür hocam.
Evet, e, şimdi yanımızda bir kardeşimiz var. Gerçekten şık görünümlüyle almak istiyorum buraya. Buyurun. Evet, sizi bir tanıyalım isterseniz.
İsmim Alihan. Burada garson olarak çalışıyorum. Yani burada genellikle milleti e, burada çalışmakta memnunum. Burada ağırladığımız öğretmenler, diğer arkadaşlarımız, hocalarımız hepsi buradan memnun. Buradaki servisten, buradaki yemeklerden, arkadaşımızın yaptığı içeceklerden. Yani burada genel olarak güzel bir hizmet. İşimizi severek yaptığımız için tatlı bir yorgunluk üstümüzde oluyor. Hani yorulmak değil de burada hocalarımıza hizmet vermekten gururluyuz.
Evet, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ederim hocam. Sağ olun hocam.
Evet, yanımızda şu an Armoni Kafe'nin e, ustası var. E, mutfak şefi diyelim. Orhan Bey, e, nasılsınız, iyi misiniz? Sizi bir tanıyalım önce Orhan Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben Orhan Usta, e, buralıyım. E, restoranımızda gayet güzel e, İtalyan usulü bazı yemekler çıkartıyoruz. E, fast food tarzı ve alakart üzerine çalışmalarımız devam ediyor. Efendime söyleyeyim, e, pizzada yoğun bir e, talebimiz var. E, elimizden geldiğince müşterimize en iyi kaliteli hizmeti vermeye gayret gösteriyoruz.
Usta, özellikle e, kahvaltı çok anlatılıyor, duyuyoruz. Bu kahvaltıda e, kaç çeşit kahvaltımız var burada?
E, iki çeşit kahvaltı veriyoruz. Serpme kahvaltı ve klasik kahvaltı tarzında veriyoruz. E, serpme kahvaltımız da dolu dolu, çok iyi ve çok güzel, çok da doyurucudur efendim.
Çok teşekkür ederim. Metini, evet, e, metini her zaman duyuyoruz. Böyle değerli ustalarımıza gerçekten Tuzluca, Iğdır olarak sahip çıkmamız lazım. En son söylemek istediğin nelerdir ustam?
E, teşekkür ederim. Tuzluca T V'ye teşekkür ederim. E, emeklerinden dolayı, çekimlerinden dolayı çok sağ olun. İyi, iyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim. İlk yayınımızı sizlerle e, gerçekten paylaştık. İlkler hiçbir zaman unutulmaz. Kolay gelsin efendim. Sağ olun. Evet, e, Armoni Kafe'de gezintimiz devam ediyor. Değerli dostlarımızı görünce masalarına gitmemek olmaz. Ve yanımızda şu anda Baran Gültekin ve Murat Akkılıç. Baran Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Merhabalar. Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız? Tabii hafta sonu e, dinleniyoruz.
Evet, aynen dinleniyoruz. Hafta sonu, hafta içi yoğun bir çalışma yapıyoruz. Ee, Tuzluca T V'de e, sizin bu önderliğinizde bizi daha çok mutlu ediyor inşallah.
Yeni mikrofonumuz da sizlere nasip oldu. Onu da hayırlı olsun alalım he.
Abi hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın inşallah.
Çok teşekkür ederim. Evet, Murat Akkılıç, o da gerçekten e, değerli bir kardeşimiz. Nasılsınız, iyi misiniz Murat Bey? Hoş geldiniz buraya.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Ee, öncelikle e, Tuzluca'mızın sesi olduğunuz için sizlere teşekkür ediyoruz.
E, Tuzluca T V tabii ki e, herkese öneriyorum öncelikle. E, yaptığınız çalışmalardan dolayı sizlere teşekkür ederim.
Ne demek, tabii ki ilk mikrofonu sizlere uzattık gerçekten. Ee, inşallah bu anı e, bizlere yıllar sonra da genç anımsatacak inşallah. Neler söylemek istediniz son, yani Tuzluca T V'ye destek gerekiyor değil mi?
Kesinlikle. Öncelikle esnaf kardeşlerimizden, e, daha sonra e, eğitimci arkadaşlarımızdan ve iş adamlarımızdan e, Tuzluca T V'ye destek olmalarını istiyoruz ki ayakta tutabilelim, uzun vadeli olabilsin diye.
İş adamlarımızdan.
E, sesimizi duyurabilelim adı altında. Bizlere desteklerini bekliyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. E, hepinize iyi çalışmalar dilerim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Çekimlerimiz devam ediyor Armoni Kafe'de ve yanımızda değerli bir kardeşimiz var. Hemen kardeşimizi tanıyalım. Sizi tanıyalım efendim.
Ee, ismim Gökhan, Türkçe öğretmeniyim. iki bin on altı yılında buraya geldim. Buradan evlendim. Buranın eniştesi sayılırım. Ee, Tuzluca'ya böyle bir hizmet yapılması çok güzel olmuş. Ee, çünkü ilçe kendi sesini duyurabileceği, e, bir kanal sahibi, sahibi olmuş. Desteklerimizi bence göstermeliyiz. Ben şu an burada oturmuyorum ama yani Tuzluca'yı seviyorum. Bu televizyonda çok faydalı olacaktır.
Hocam bekara sormuşlar nerelisin ama demiş daha ben evlenmemişim. Siz de evlendiğinize göre artık Tuzluca'dan evlendiğinize göre buralı e, sayılıyorsunuz değil mi hocam?
Ben artık hanım köylü oluyorum. <laughs> Zaten buradan da ayrılamadım. altı yıldır buradayım.
Belli oluyor. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Tamam.
Kolay.